Merhaba arkadaşlar, koronavirüste normalleşme tarihi açıklandı. Anthony, Uğur Şahin gibi normale dönüş tarihi için 2022 yılını işaret etti ve ayrıntıları aktardı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Anthony, salgın sonrası maske kullanımı mevsimsel hale dönüşebilir dedi. Anthony yaptığı açıklamada bir sonraki Anneler Günü'nde yani 2022 yılının Mayıs ayında normale olabilecek en yakın şekilde ulaşmış olacağız. Ancak uzmanlar Fauci'nin bu öngörüsünün sadece Amerika değil tüm dünyada aşılama kampanyalarının ivedikli devam etmesi ve dünya nüfusunun aşılanmış olması koşuluyla mümkün olabileceğinin altını çizmeye devam ediyor. Eğer dünya hızlı bir şekilde aşılanırsa dünya 2022 yılında normal hayata geri dönecektir dendi. Amerikan Pfizer ile birlikte Covid-19 aşısı geliştiren BioNTech'in kurucusu Profesör Doktor Uğur Şahin de geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada pandeminin 2022 ortasına doğru kontrol altına alınacağı öngörüldüğünü belirtmişti biliyorsunuz ki. Ve yapılan açıklamalara göre mevsimsel maske açıklaması geldi. Daha fazla aşı uygulandıkça maske kullanımının azaldığını göreceğiz ifadesini kullandı Fauci. Fauci'ye göre aşılama arttıkça maske konusunda daha liberal bir yaklaşım uygulanabilir dedi ve mevsimsel maske kullanımına geçilebilir açıklaması geldi. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri son dakika tüm gelişmelerden haberdar edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.